Merhaba arkadaşlar. Ee, herkese hayırlı hobiler, hayırlı günler. Ee, bugün yeni balıklar getirdim arkadaşlar. Ee, balıkları sırasıyla tanıtacağım. Ee, çok hoşuma giderek ve güzel balıklar aldım. Ee, arkadaşlar da veren kişiler de çok cana yakın, çok iyi insanlardı. Sohbeti muhabbeti çekecek insanlardı. Ee, Aymoli aldım. Bilek Aymoli. Ee, formları, e, görüntüleri güzel. Ee, maşallah. Bundan sonra albino kılıç aldım arkadaşlar. Ee, düz bunlar. Ee, albino koyu kılıç aldım arkadaşlar. Biraz e, dediğim gibi bunlar ufak ama büyüyecekler inşallah. Balıkların formları falan güzel. Ee, <clears throat> albino tül e, kılıçlar arkadaşlar bunlar da. Bunlar da güzel arkadaşlar. Hmm, güzel balıklar gerçekten. E, damızlık altılar. Yani bir birkaç ay sonra tamamen e, büyümeye başlayacaklardır güzel proteinle beslediğimiz zaman. Tam damızlık arkadaşlar, bir tane yavru kaçtı, ona hediye ettim. <clears throat> Tam damızlık yelken e, tül e, albino aldım arkadaşlar. Bir de tam damızlık tül e, bronz çöpçü aldım arkadaşlar. Albino ile bronz çöpçü. E, balıklar ortada zaten dolu. Ben <clears throat> bunları erkek dişi bir araya bugün koymayacağım. E, tam dükkanda tam olduğum gün bunları bir araya getireceğim. Dişi erkek ayıracağım. Yine e, albino arkadaşlar e, balon pleti aldım. E, gerçekten güzel türler, e, güzel koleksiyon, koleksiyoner türler e, toparlıyorum o piyasada. E, ve çok e, kaliteli balıklar getiriyorum. E, İnşallah bu e, üç dört ay sonra bunlardan e, yavrularımız büyüyecek. E, birçoğu yani şu mesela balon platilerde yavrucaklar var. E, çöpçülerimizde yavrucaklar var. Bunlar da <clears throat> e, düz albinolar da var. Molliler de var. Bunlar e, bir aya kadar tek tük başlarlar. E, bazıları hemen, bazıları birkaç aya kadar. Zaten <clears throat> benim vaktim var böyle türler için. Çat diye e, satış beklemiyorum ben bu balıklarda hemen. O yüzden arkadaşlar e, maşallahlarınızı öncelikle e, esirgemeyin. E, güzel balıklar getirmeye çalışıyorum. Ben şimdi bunları aşılayacağım. Aşıladıktan sonra e, balıkları fazla suda tutmak istemiyorum şu an. Aşıladıktan sonra da e, gösteririm gene balıklarımızı, durumlarını, son hallerini. E, şimdilik böyle. E, gözümde benim kendi akvaryumlarımın ışıklarını yakmıştım. Gözümde akvaryumlara kayıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi aşıladıktan sonra artık ertesi günde balıklar e, öldürmeden aşılarsak ertesi günde balıkları gösterme fırsatım olur inşallah. E, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Dün akşamki getirmiş olduğum balıkları e, sularını aşıladıktan sonra ertesi gündeyim. Burada arkadaşlar melek çiftlerim vardı. E, bunları kendi yerlerine yavaş yavaş taşıyorum. E, ilk önce meleklerin yanına koydum. E, melekler bunlara vurdu. Yarın zaten melekleri nakil edecektim. Gözlemledim, hemen pıt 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 vurduğu için e, apar topar meleklerin e, görüyorsunuz seviyeleri yarıda. Meleklerin buradan su çekip su aşılayıp transferini yaptım. E, balıklarımızı dişi erkek ayrı ayrı koydum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi e, buradakiler erkeklerimiz. E, <clears throat> bunlar yelken arkadaşlar. Düz ve yelken. Yelken kanından gelenler daha doğrusu. E, tül olanlardan. Beyaz erkeklerimizin hepsi tül. E, bronzlarımızın da e, bir tanesi tül, iki tanesi düz erkekleri. Dişilerimizde de iki tül bir düz var. Dişilerimizin tül olanı görüyorsunuz maşallah. E, beni koyun diyor. Ben şimdi karşılıklı erkek dişi ayırt, e, ayrı tutacağım. E, bunlar hangi türlerde geçerli arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. Balıkların karınlarının tamamen şişip yumurta toplaması için dişi erkek ayrı tutmanız gerekiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. E, aksi takdirde yapılan yumurtalar on taneye geçmez. E, bu da size e, arkadaşlar e, on tane, yirmi tane, elli tane olur. Az verim olur ama dişilerinizi e, böyle ayrı tutup da sizin gözetiminiz altında karşılıklı birbirlerini görecek akvaryumlara koyduğunuzda hayvanlar birbirlerine karşı böyle aynı betadaki gibi e, ilgi gösterecektir. Ve e, bu balıklar şiştiği oranını gözetin. Şöyle şişlik bayağı bir şiştiği zaman arkadaşlar sizin olduğunuz bir günde bunları birleştirin arkadaşlar. Kenar köşelere moplar atın. Ee, ve e, balıkları arkadaşlar çok yumurta olursa almayla uğraşmayın. E, balıkları transfer edin. Ben şimdi balıkları yemleyeceğim. Bunları yapacağım işlemi de söyleyeyim. E, balıkları görüyorsunuz. Bayağı güzel. E, yemleyeceğim arkadaşlar. E, güzel bir şekilde. E, sonra dip çekimi yapacağım bunlarda. Diğer balıklarımı yapmıştım. Bu dediğim gibi e, bunlara dip çekim yapacağım. Çekim yaptıktan sonra arkadaşlar, dip çekimi yaptıktan sonra e, artık ya bugün ya yarın balıkları birleştireceğim arkadaşlar. E, balıklarımızı bu şekilde e, yumurtalarını almış olacağız inşallah. Bakalım arkadaşlar nasip kısmet nasıl. Hani birleştirme işini de şöyle düşünüyorum. E, bütün dişileri değil de mesela en dolu dişiyi de üç erkeğe atayım diyorum. İlk bir tanesinden yavru alayım. Ee, sonra diğerinden alayım. Böyle yapmayı düşünüyorum açıkçası. İyice doldursun karınlarını. Sırayla alalım istiyorum.
Şimdi bakalım arkadaşlar, diğer balıklarımı da göstereyim ben size aşıladım. Yani bunlarda sıkıntı olmadı. Çöpçüler zaten dayanıklı. Ee, bir tane yavru hediye etmişti. <clears throat> Ona zaten bakmamıştım. Ee, onda da arkadaşlar ufak bir benek problemim var. Sıkıntı değil. Karantina akvaryumu aldım. Onu da tedavi ederiz. Tek başına takılıyor şimdilik. Onu da göstereyim. Genel anlamda güzel bir e, alışveriş oldu. Yani iyi karşıladılar. Ee, akşam e, biraz çok geç saatlere kadar durdum arkadaşlar. Saat işte birlere kadar bunlarla uğraştım. dokuz buçukta mı buradaydık? Ee, ben tek tek damlamayla bayağı bir uğraştım. Güzel aşılamayla. Şimdi diğer balıklarımı da göstereyim sırayla aldım. Şimdi arkadaşlar özellikle e, bu ay kılıçlar var. Çok harika. Şimdi kafeste olduğu için e, tam belli olmuyor ama e, ayları işte formları güzel. Balıklara bakıyorum, kurulaşmalar şunlar bunlar var. Yani e, yemek istemeler falan var. Balıklar güzel. Kafeste olduğu için şey olmuyor. Sağlık durumları yerinde. Güzel bir şekilde koyduk arkadaşlar. E, bunları da arkadaşlar şu ay moli, siyah ay molileri e, zaman geldiğinde bunlardan yavru alayım. Buradan e, birkaç tane erkek var. Erkeklerden bir tanesini arkadaşlar, şuradaki sarı molilerim var benim arkadaşlar. E, bu sarı molilerle çaprazlayacağım ve e, tam böyle iyice desenli kırçıllı sarı moli oluşturacağım arkadaşlar. Çok güzel moliler çıkacak diye düşünüyorum. Aynı şekilde buradan bir erkeği de siyahla çaprazlayacağım. Yerim var. E, onlar için ayrıyetten ilerleyen zamanlarda yeni türler için çalışacağız. Burada albino tüllerim var arkadaşlar. E, albino tül. E, fil kulakların yanında duruyor. Bunlara <clears throat> ayrı bir kafes yapacağım arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı kafeslerde olacak. Muller de öyle. Çünkü lepistes biraz na-, e, narin hayvan. Kılıç biraz daha ona göre sert. E, bir de lepistes yavru yaptığı gibi kılıç e, biraz seri davranıp e, yiyebilir. Çünkü kılıç yavruları tak diye dibe düşerken lepistesler serbest yüzmeye çalışır. Şimdilik buradalar. Bunların hepsi ay arkadaşlar. E, genç damızlık altılar. Erkekler özellikle çok gençler. E, genç olması <clears throat> iyidir arkadaşlar. E, balıkların. E, ama bir iki tane damızlık olaydı güzel olurdu. Üretim daha başlardı. Bir yandan başlarken bir yandan diğerleri büyürdü. Bunların da formu çok güzel arkadaşlar. Beğenerek aldım. E, hatta bunlardan daha çok alacaktım. Elinde kalmamış e, gittiğim yerde.
Öyle de bir şeyimiz var. Ee, benim böyle merak ettiğim, ben çok böyle işte atıyorum e, efsane türleri, böyle nadide türlerin tamamını toplamak isteyen bir adamım. Yani e, üreticiden çok hobici e, merakı var bende arkadaşlar. Bunu e, kesinlikle aklınızdan çıkartmayın. Koleksiyoner bir adamım kendimce. Gücüm el verdiğince arkadaşlar, ticari boyutu da önemli değil. Bu benim zevkimle alakalı bu türler, lepistesler, şunlar bunlar. Bunlar e, bana zevk veriyor. Bakın şu bolon platiler benim hoşuma gitti. Çok güzel balıklar. Hani e, bana sürpriz oldu. Ben bunlar için gitmedim ama bunları da gördüm. E, bir de albinolar. E, bunlardan da çok severek aldım. Güzel türler. Ondan sonra arkadaşlar şimdilik sıkıntılarımız yok. Burada da albino düzlerim var arkadaşlar. Bunlar da aylardan kan olarak ay kanları taşıyorlar. Yalnız şöyle bir şey var. E, düzden ay fazla çıkmaz arkadaşlar. Çıkan ay da güzel olmaz. Şurada bir tane genç erkeğimiz var. Bir o erkeğimiz var. Ama dişilerimiz dolu. E, ilk doğumlarını yaptıktan sonra erkeğimiz de palazlanıp e, kuyruk uzatıp eşleşme durumuna, vaziyetine ilerleyen zamanlarda gelecektir. E, başka erkek bulamadık arkadaşlar. Baktık baktık. E, yoktu erkek. E, İnşallah e, bakarız, yerini biliyoruz. E, yani şöyle söyleyeyim, e, şu şekilde e, gittiğiniz yerlerden hoşnut olduğum yerler, hoşnut olduğunuz kişileri bırakmayın arkadaşlar. Ben öyle söylüyorum size. E, bunlarda şöyle bir e, enstantane var. Adam emek vermiş. Bu balığı bu hale getirmiş, üretmiş, çabalamış, sizle ilgileniyor, sohbeti güzel. Böyle kişileri tutun. Bence güzel e, bir sohbet oldu akşamda. Güzel bir şey oldu ama benim biraz acelem vardı. <clears throat> Abi kusura bakmasın, biraz böyle acele acele e, işler yaptık. Ama yani içimde temizim, anlamıştır. Kötü bir şey de söylemedik. Kötü bir şey de olmadı, Allah'a şükürler olsun. Şimdi arkadaşlar, e, buradan sonra şurada koyularım var. Bu koyuları duyuyor musun abi? Bu koyular albino değil. Bana albino koyu dedin. Normal koyu gelmiş. Ee, yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Zaten albino olsaydı biraz daha fiyat şeyi olurdu diye düşünüyorum. Ama e, albino coin varsa bir ara geldiğimde ondan da almak isterim. Çünkü bende koyu çoktu. Yavrularından da çok almıştım. Sıkıntı yok. Artık senin koyularını, şu albino erkeğim var. E, bu albinoyla e, çaprazlarsam albino çıkar mı merak ediyorum ama bu zaten albinoyu oraya atacağım. Senin erkekler biraz genç. Burada dişileri de bu şekilde pisteslerimin arasına koydum. Dişler küçük, serbest takılıp geniş takılsınlar istiyorum. Kafeste durmasınlar. Bir an önce büyüyüp e, damızlık adayları olsunlar diye serbest geniş bir alana koydum. Şimdilik balıklarım bu kadar, yeni gelen türlerim arkadaşlar.
E, ama gerçekten sağlam balıklar aldım. E, güzel balıklar aldım. İnşallah e, daha nadire, nadide daha güzel türler de getireceğim arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah e, başka bir e, balık hanımı başka bir videolarda görüşmek üzere. Hayırlı hobiler.